Hep habire.
<laughs> Aynen, benden çıkıp kesiyorlar seni. Hadi bakayım. Arkadaşlar tecrübeyle denendi, onaylandı. <clears throat> Klas. Sakin, kendinden emin, özgüven yüksek. Kimseyi kesmeyeceğim ya. Hop, buradan görevimi yaptım. Aşağıya geldim. Suyumu aldım. <laughs> Ne yapıyor burada? <clears throat> Bak burada Taha'nın güvenini kazanabiliriz. Tamam, burada azıcık şöyle duralım. Elektriğe gidelim şimdi. Ya gider keser şimdi onu ya. Gider keser şimdi, bana kalır. Bak şimdi izle. Şunu alalım. Burada görev var. Tamam. Kameradan bakalım. <clears throat> Bunlar ne yapıyor burada? Kameradan gözledim. Tamam, böyle klas. Biriyle takılmam lazım benim ya. Taha, Engin. Gayet güzel, gayet güzel. Bence yeterince güven kazandık. Şimdi görevleri yapmak için gezebiliriz. Oradan tuşu aldım. Buradan bunu yaptım. Sonra ben kaçtım buradan. Güzel. Tamam. Ha ha tamam.
Çok kısa bir soru soracağım.
Evet.
Gökhan abi oradan vent yukarı çıkıyor mu?
Nereye? Nereden?
Bu admin odasının hemen altında bu duşa girmeden önce bir vent var ya.
Evet.
Çıkıyor. Taşın oraya, oradan da laboratuvar Laboratuvarın oraya gidiyor.
kadar gidiyor.
O zaman oradan çıktı. Ardından da hemen kili bulduk Comanche.
Ben mi?
Yok bir saniye, bir saniye. Abi hemen yerleri bir söyleyelim mi?
Hızlıca yerleri alalım.
Abi ben Engin, sen değil miydin şu Met'teki?
Evet.
Ben Engin, Suat'ı gördüm bir de ben.
Evet.
Yukarıdaydık biz.
Sen direkt oradan çıktın ya.
Tamam, bir saniye.
Abi çıktım.
ben de
Ben orada lav görevini yaptım.
Evet, Hamdullah'tan başlayalım bakayım. Söylesinler hızlıca.
Sağ aşağıdaydım abi.
Tamam.
Sağ aşağıda.
Taha.
Tamam.
Ben sol taraftaydım ya. Elektriği falan dikizledim oradan aşağı.
Evet, ben şahidim buna.
Dolant yaptım.
Ben de biraz dümen çeviriyordum.
Evet, son derece şüpheli, evet.
Tamam.
Var bu arada, haberiniz olsun.
Mehmet abi.
Ben şu an elektriğin oradayım da öncesinde sağ üstteydim. Onun öncesinde de admindeydim. Admindeyken Osman oradaki admindeki duştan sağ aşağıya gidiyordu. Hamdullah sen onu gördün mü? Osman orada.
Tamam, Herkes söylesin, benim çok net bir infom var abi.
Hı hı.
Çok net.
Tamam.
Gayet net.
Ben şöyle söyleyeyim olayın başından. En sağ üstte önce Mehmet abiyle bekledim. Baktım ne dönüyor. Engin'in oradaydı. Çok geriden bahsediyorum. Sonra Hamdullah geldi. Yine aynı yerde bekledim kill çıkacak mı diye. Sonra dedim dolanmaya başlayayım. Çünkü sağ altta görevim vardı. Şeyin içine girdim, dedim ki aşağıdan dolanırım. Gökhan abi Vitals'taydı. Ben de
Bir soru soracağım. Mehmet abi. Mehmet abi.
Söyle.
Sen Pandayla sağdan gelirken admin odasından beraber mi geldiniz sağ aşağıdan?
Kili buldum.
Hayır. Ben adminde Osman'ı gördüm. Osman'ı adminde bıraktım. O duşa giriyordu. Ben oradan çıktım yukarıya. Yukarıdayken elektrikler kesildi. Kendi scanimi yaptım. Ondan sonra Panda ben scanimi yaparken geldi bekledim.
Bir şey diyebilir miyim? Bak bir şey diyeceğim ben.
Evet.
Elektrikler kesik
Diyorsunuz ki Gökhan, Mr.
Evet.
C ve
Pas verin, pas verin, pas verin, pas verin.
Hayır, benimle hiç alakası yok.
Admin odaların oralarda geziyor.
Benimle hiç alakası yok. Melihcan'a net bir info geldi. Bir de Hamdullah'ın yerini anlamadım.
Ben
Ben
Osman hiç gördün mü Hamdullah sen?
Engin'de Suat'la iki tane şeyim var benim.
Yok, görmedim.
Ya onu nasıl görmedin? Osman oraya gitti.
Şu an kill almamız lazım. Niye? Melihcan'dan şüpheleniyorlar. Melihcan kill aldığında asılacak. Bir tane kill almamız lazım. Totalde 7 edecek. 10, 2 kill 7 edecek. Yine birini asmakta çekinecekler. Çünkü 6 kişi kalıyor. Şu an benim kill almam lazım ya. Eyvah, elektrikler gitti. Gene yakalandık.
Ne kadar saçma sapan bir yerde ya.
Nerede?
Kimi buldun sen?
Ben MRC'yi buldum.
MRC'yi buldum.
Tamam, yerleri alalım. Ben bir şey söyleyeceğim yani yerleri aldıktan sonra.
Hı hı. Evet Gökhan.
Ben adminde toplantı odasında bekliyordum. Elektrik kesilmeseydi butona ben basıp bir açıklama yapacaktım ama butona basamadan elektrik kesildi. Sonra da ceset bulundu zaten.
Hamdullah.
Evet Hamdullah.
Şeydeyim, bas konuştayım.
Şu an yalan düşünüyorum
<laughs>
Şeydeyim. Bu toplantı odasına doğru çıkıyordum. O ara basıldı. Sağ aşağıdan geliyordum. Görevim vardı.
Safe bu arada ya. Ben onu safe dedim.
Tamam, Abdullah.
Ben de şeyde ölüler var mı diye baktığım yerdeyim. Oradan zaten birini söyleyeceğim.
Ben de benzinin kısmındayım. Berk.
Benzinin kısmında mısın?
Evet.
Sen benim yanımdan şimdi geçtin ya. Sol alttan çıktım, ben girdim sol alta.
Oraya gittim işte oradan çıkıp.
Aa.
Hayda tamam dur. Miskin Panda emin misin bu infoda?
Eminim ya, pembe pembe deli geçti yanımdan.
Bak şimdi şöyle karanlıktı. Sol kapağı açıldı.
<laughs> Deli geçti yanımdan.
Ben kimseyi görmedim.
He.
Net eminim.
Melihcan neredeydi? Bir dakika.
Ben sağdan elektriği açmaya gidiyordum.
Tamam, ben şu infoyu vereyim, ondan sonra konuşmaya başlayın. Engin benim yanımdan çıktı. Sol tarafa da gitti. Öldürüldü. Reporta bastın. O yüzden ilk başta sana sordum hangisini buldun diye. Engin'i buldum deseydin sen iyi gidecektin ama bu infolara göre Suat veya Gökhan ikisinden biri ben şüpheli.
Ben onu
Bak bir dakika şimdi Miskin Panda'nın dediği eğer doğruysa sol alttan çıkan Suat'sa ben görmedim. Çok karanlıktı çünkü.
Hı.
Ben de.
Tam kapının orada Mr. J'yi öldürmüş. Yukarıdaki o şeye giden. Elektriğe doğru giden kapının orada.
Sana şunu da söyleyeyim. Ben sol alta girdim. Girerken o çıktı, tak diye kapı kapandı zaten.
Onu söyleyecektim ben de. Bak Suat'ı gördüm ben.
Şimdi-
Suat'ı çıkarken gör, adminden çıkarken.
Bir daha tuşa basalım, ben kendimi savunacağım ya, süre kalmadı.
Ben TT'ye verdim.
Ben Suat'a verdim
Ben size net söylüyorum Suat.
Tete değil. Tete kesin değil.
Aa ben asıldım.
Suat düğmeye basamadım.
Herkes Suat'a vermiş.
Sol alttaysa sen almış oluyorsun ki zaten. Sen çıktın oradan, bir de kapı kapandı üstüne.
Suat düğmeye basacaktı ya. Dur ben basacağım Suat.
Benim yerime bassana bir ya.
Aynen, Suat konuşacaktı ya.
Benim yerime bassana bir tuşa ya.
Ben basacağım Suat.
Ya ama arkadaşlar bak, kötü oyun eyvallah ama şanssızız ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben burada adam kesiyorum, şuradan 3 tane adam çıkıyor. Çete gibi ya. Kafayı yemelik, şanssız bir gün bence ya. Kötü oyunumuzun yanına bir de şanssızlığımız var ya. Şimdi şöyle oldu, ben o olayı anladım.
Sen niye konuşuyorsun ya? Sen konuşma. Sen konuşma Soner.
<laughs> Neyse hadi bakayım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Burada abilerim varken sana laf düşmez.
Ben söyleyeyim mi direkt? Bak ben admine toplantı odasında beklerken butona basacaktım, tamam mı?
Söyle.
Açıklama yapmak için. O arada elektrik kesildi. Dedim ki elektriği açarlar. Açılmadı uzun bir süre. Sonra Alttan çıktım, Suat'ı gördüm, tamam mı?
Bunu demin de söyledin.
Ondan sonra GTC'nin yanına gittim zaten. GTC de böyle bir şey söyleyince direkt Suat'ın hain olduğunu net bir şekilde söylüyorum.
Sen sol altta mı gördün Suat'ı?
Aynen.
Ha, o zaman Suat.
Tete.
Çünkü bak kapı sesi geldi. Ben karanlıktan kimseyi göremedim. Gittim cesedi buldum.
Abi bak benim ilk infomu unutmayın, tamam mı? İlk infomun doğru.
Allah'ım hala ilk info
şu an. Az önce de ikisi beraber şeyi suçladılar ya direkt.
Şey mi ya, Suat'ın hain olmama durumundan dolayı Comanche'yi mi asalım?
Hayır, Hamdullah suçlama değil. Ben sadece konuştu. Bunu sen yapsın sana da derdim yani.
O ilk elde de oradan çıktın Ya, ben ona net eminim.
Berk.
O kadar
Ya
Abi nasıl çıktım?
gelmez.
Göremezsin, öyle bir şey yok ya.
Ben bir şey söyleyeceğim bu arada.
Ben direkt...
Ya biz Berk'le karşılaşmadık mı ya aşağıda? Gökhan değildi o. Gökhan verdi bu infoyu. Gökhan'ı biz hiç görmedik ya. Ben Berk'i gördüm. Beyaz değil miydi aşağı gelen? Gökhan bizi gördü mü? Nerede gördü?
Bence riskli ya. Bence riskli. Eğer iki kişi olsalardı keserlerdi.
Apo bak güven Apo. Kumar severiz. Güven.
Rengi mi yanlış
Ben de kumar severim abi.
Sana güveniyorum Tete.
Abi Tete
Ya. Hainsem de masumsam da çatar.
Ha Berk mi verdi? Tamam ben dedim ulan ya çünkü beyazı gördüm
Tete'ye güveniyorum.
Aha, Miskin verdiğine göre miskin masum.
yani. Tamam.
GTC zaten masum. Hamdullah da olabilir ya.
O zaman ben Hamdullah'a verdim.
Abi
Hamdullah 50 kere.
Bence Gökhan ya. Net Gökhan da gene de.
Oy tamam, Gökhan'ı astırdık bu arada.
Aynen.
Güzel.
Ben Hamdullah'a verdim bu arada.
Ben de haini verdim abi.
Aa Melihcan ne alaka ya?
Sakın yanlış anlamayın. Tete ile ben değilim. <laughs> Tete ile ben değilim.
Sattık mı? Sattık mı?
Net sattınız bu arada.
Satmadık bence ya.
Ya.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim abi. Şimdi bak.
Ya.
Sol altta diyorum ki ulan ortalık sessiz diyorum. Şunu kesim diyorum. Bir kesiyorum ama 3 tane adam farklı bölgelerden. Hani beraber de gezmiyorlar. Biri borunun arkasından çıkıyor. Biri sağ üstten geliyor falan.
Abi bu arada benim ventten çıktığımda kimse yoktu orada ya.
Gördüm abi tak diye o kadar köşeden gelmezsin, anladın mı? Ortadan yürür gidersin.
Orada lav görevi var, lav.
Allah Allah.
Onun hemen hemen aşağısında.
Sen ama bir de dedin ki benim yukarıda altta iki tane görevim vardı. Ondan sonra oradan altta iki tane görevim varsa oraya oradan gitmezsin ki.
Altta görevi öyle bir şey demedim ki ben.
Dedin altta iki tane görev
görevim var demedim.
Dedin.
ile beraber.
Kahverengisin Melihcan ya.
Beraber.
<laughs> Melihcan kardeşim. Ya sen gelmişsin.
Demedim abi öyle bir görev.
Yok, ben duymadım zaten de. Ben sesi kısmıştım.
Ben Veysel abi cosplay yapacağım biraz da ya.
Yalnız Taha sana kinliyim. Hain olursam seni kesmek için kol alacağım. Çünkü hep oyunlarım Taha'nın infolarıyla bozuluyor. Hep ona denk geliyorum ya. <laughs> Evet ama yine de senden korktum ben biliyor musun?
Abi bak seni görmedim ben. Kapı sesi duydum. Sol alttan miskin panda deyince dedim tamam.
Yanından çalımladım. Aha gittik dedim, tamam mı? Ben elektriğe çok hakim değilim. Eyvah dedim. Sonra Taha baktım vermiyor. Tamam dedik, elektrik olayı var.
Bir de böyle benzinliğin oradayım. Ses tonun pek kendine güvenen bir ses tonu değildi.
Suat Kafandaki şey deli belli oluyor karanlık.
Ben benzinliğin olayım falan mı dedim.
O tarz bir şey söyledim.
Kafandaki deli şapkasını gördüm.
<laughs> Ama harbiden onun oralara yakındım ya. Oralardaydım ya. Right the Bell Pink He Hill. Üçüncü ayını kutlamış. Hoş geldin kardeşim. Çok teşekkürler desteğin için. Başla tabi hazırsın.